Okuma bilmeyenler yaptı.
Şöyle raydan çıkan bir tarafı var bu işin.
Melik bir şey soruyor.
Şimdi bu e, programlar var.
Var tabii.
İşte e, tuhaf programlar prime time'lerde. Mesela ben denk geldi. E, diyor ki işte hayır şöyle hocam diyor ki mesela işte kayın, e, ge, e, kayınvalide diyor ki gelinim işte muska koydu çarpılayım diye.
Ya uyduda, televizyonlarda yapıyorlar bunu alenen.
<laughs> Öbürü yok eltisi bilmem ne.
Büyü yaptılar.
Ama işte büyü işte o.
Ha büyü yaptı bilmem bir
Ama o
Büyü kültürü bir kere çok
şey koydu. Yatağın altında bir şey buldum.
şu anda öyle bir büyü işi var ki
yaygın ya. Oo.
Ha yatağın altında
Ben
bildiğiniz gibi
buldum.
de onu
değil.
Yok.
diyordum ya.
Yani aslı aslı olsun olmasın hemen büyüye bağlıyorlar. Zaten hocaya gittiğin zaman sana büyü var diyecek ki nuska yazacak, para alacak. Bir şeyin yok diyen bir hoca çıkar mı?
Peki büyü tut.
E var mı büyü gerçekten?
Büyü, büyü var mı?
Mesela ben bir hoca biliyorum, seninki psikolojik evladım bende değil diyen bir kişi tanıyorum. Herkes büyü, cin, beş taraftan diyor ya.
Peki büyü diye bir şey var mı?
Büyü var. Kur'an'da var. Ayet-i sihir öğretmen iki melek indi.
Nasıl yapılır?
Kur'an'da tarifi yok. Ama bu Babil'de Bakara suresinde yarım sayfalık ayet söylüyor bunu. Yahudilerden çıktı.
Ama kınıyor Kur'an.
Kınamaz mı? Ve mâ bi dâri nebî min hadin illâ biiznillah. Bak onu da diyor. Ekseri karı koca arasını ve yeteallemûne minhumâ iki tane Babil'de iki melek indirdi. Ayet de sabit bu. Hani hadis olsa şimdi kaynak soracaksın, beni deşeceksin.
Peki. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Harut'la Marut isimli iki melek fitne imtihan için. İmtihan için. Yani şimdi bir defa imtihanın sırrını bilmek lazım. Eğer imtihan sırrı olmasa Allah o zaman demiri de yaratmaz, kurşunu da yaratmaz, bıçağı da yaratmaz, kimse kimseyi öldüremez yani. Zehiri de yaratmaz. Şimdi imtihan sırrı var. Nasıl zehiri yaratmış? İmtihan sırrı var. E isteyen seni öldürüyor bıçak. Ha, sihir ilmini de diyor iki melek ve mâ unzile alel melekeyn bi Babil Harut ve Marut. Bu Harut'la Marut bu görevi yaparken gelenlere dediler ki diyor mâ yuallimâni min ahaddin, hiç kimseye bir şey öğretmiyorlardı. Ama hatta kula innemâ nahnu fitnetun felâ tekfur. Bak biz imtihan için gönderildik. Sakın bu şeyi öğrenip de kafir olma. Yani kafir olacak şekilde kullanma diyorlardı diyor. Ama insanlar yine diyor ve yeteallemûne minhumâ mâ yuferrikûne bi beynel mer'i ve zevci, kişi ile eşinin, en çok bura, kişi ile eşinin arasını ayıracak bilgiler öğreniyorlardı. Bu ne gibi? Şimdi askeriye, istihbarat, şudur budur. Ne yapması lazım? Savunma sisteminde öl- nasıl öldüreceğini de öğrenmesi lazım. Nasıl öldüreceğini, nasıl karşı tarafı yeneceğini, mağlup edeceğini bilmezse devlet yaşamaz, değil mi? Burada da bir savunma sistemi diye öğretilen bir şey ne oldu? Kötü ellerde istismara gitti. Ee, bunlar öğreniyorlardı diyor. Ama şunu da söylüyor Allah.
Nasıl öğreniyorlar?
Ve mâ bi dârîne bî min ahadin illâ biiznillah. Şu itikadımız, iman, ehli sünnet, Müslümanın itikadı şu olmalı. Hiçbir papaz büyüsü, hiçbir hoca büyüsü, şeyh büyüsü, kimse ne şeyh zaten yapmaz. Bununla yani hakiki şeyhse diyorum yani, sahte şeyh çok.
Bunlar diyor benim iznim olmadan kimseye zarar veremez diyor. Bu şu demektir, ben izin verdiğim zaman zarar verir. Ne gibi? Ben izin verdiğim zaman adamı da adam bıçaklar öldürür. E ben öldürmezsem adam ölmez, kırk kurşun yer ölmez, öbürü höt dedim mi ölür ama biri sebep olur ona. Yani benim iznim olmadan kimse bir şey yaratamaz.
E bitti.
Allah yaratıyor, bitti.
Büyünün hükmü yok o zaman.
Ama zarar verir diyor bak, benim iznimle. Şimdi Allah izin veriyor mu vermiyor mu? Verdiği var, vermediği var. Peki verdiği var, vermediği var. Verdiğine niye veriyor? İşte imtihan meselesi. Hasta olana niye hasta ediyor? Şimdi hastalığı da Allah yaratmasa adam kanser olamaz yani.
Peki.
Ama hocam işte o da o yüzden diyor Hakan Bey.
O imtihan. Şimdi bakın.
Yani o zaman diyor büyü hükmü geçersiz olur.
Bakın şeyde Felak Nas.
Allah karar veriyor.
Ha, Allah karar veriyor.
Hayır tamam. Fe, tamam da Felak Nas surelerinin sebebi nüzulü bütün sahih hadis kaynaklarında da var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Lebid İbni Asam isimli bir Yahudi sihir yaptı. Bu sihir ekseri nereyle yapılıyordu Yahudi büyülerinde? Tırnak, saç, bunlar çok önemli. Mesela İslam'da tırnağını keseceksin, toprağa gömeceksin. Ortalığa bırakmayacaksın. Biri alır, bir yanlış maksatla tırnaktan sıkıntı çıkar. Saç, saç teli, şudur budur. Bunu İslam topraktan geldik, hani insandan çıkan uzuvlar toprağa. Bu noktada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de saç şeyinden, evine giden gelen kadınlar vasıtasıyla işte neyse almışlar mübarek saçlarından. Bunları kuyunun dibine, bir kuyunun altına taş koymuşlar. Taşın altında on bir düğüm. Şimdi Felak suresiyle Nas suresi on bir ayet. Bak on bir ayet, on bir düğüm.
Dü, dü, on bir, on bir düğüm ne demek?
Düğüm atıyor şeye mesela tarağın dişine. O düğümlerken bir şeyler okuyor. Orada şimdi efsunlar var işte. Ekseri İbrani, Süryani de oluyor. Zaten onun e, Arapçadan ziyade dili Süryani, İbrani dillerle yapılıyor. Çünkü Yahudilerin Babil'de e, o dönemde inen mesele. İlk büyük sihir ilmi oradan. Zaten Süleyman Aleyhisselam bütün cinleri, insanları emrinde e, tutuyordu, şeytanları bağlamıştı, şuydu buydu. Yahudiler şimdi mesela Mescid-i Aksa'nın altı niye kazılıyor?
Niye?
İşte bu, bu ilimler çıksın diye. Bütün sihir ilimlerini kürsünün dibine gömdü.
Hristiyanlar bile o yüzden kazıyor ya.
Süleyman Aleyhisselam bütün bu...
Ne yapacaklar abi? Milleti büyüleyecekler mi?
Ya onlar da işte tapınak şövalyelerini bilmem şunu bunu arıyorlar.
Hayır işte ama şimdi bak dünya, dünya hakimiyetini hala ele geçiremiyor. Sırrı orada arıyor. Dünya hakimiyetini bu kadar Siyonizm güçlü. Çin'i bile şu anda ekonomisini ele almış. Her yeri o yönetiyor.
Kendimi birden Indiana Jones filminde gibi hissettim abi.
Hayır Yahudi Süleyman Süleyman Mabedi Süleyman,
Tapınak şövalyeleri bilmem neler.
Onun altı da hakikaten delik deşik.
Süleyman Mabedi'nin altında aranan sihir kitaplarıdır.
Acayip arıyorlar.
En büyük sihir kitapları orada. Çünkü Süleyman Aleyhisselam'ı sahir dediler. E, Yahudiler kendileri dediler. Allah Teala da buyuruyor ki وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينَ عَلَى مُلْكِ Süleyman. Şeytanların, cinlerin diyor Süleyman'ın e, Aleyhisselam tahtı mülkü zamanında Yazdıkları sihir ilimlerine Yahudiler uydular. Vahyi bıraktılar diyor. Ama ve ma kefera Süleyman. Süleyman diyor sihir yapıp da kafir olmadı. Süleyman benim peygamberimdi. Velakinne şeyatîne keferu. Şeytanlar, cinler kafir oldular. Yuallimûnen nâse sihra. İnsanlara sihir ve büyü öğretiyordular. Aslı nereden? Ve mâ unzile alel melekeyn bi Babile Harut'e ve Marut. İki melekle bu ilmi Harut'la Marut'la Babil'de çok evvelce indirmiştim diyor. İmtihan için kim bunu iyiye kullanacak, kim bunu kötüye kullanacak misal. Buradan aldılar, şeytanlar, cinler, Yahudilere öğrettiler. Süleyman Aleyhisselam'a da diyorlardı ki cinleri, şeytanları neyle bağlıyor? Sihirle bağlıyor. Halbuki Allah'ın kudretiyle bağlıyor.
Peki
Peygamberin mucizesi olarak bağlıyor.
bir şey sorabilir miyim?
Onun için şu anda Süleyman Aleyhisselam bunların bütün kitaplarını dünyadan toplattı. Bütün bu ilimleri kürsüsünün altına gömdürdü. Oraya da yanaşamıyorlar diye oradan onu çıkartamadılar.
Bir bu bir
Can I ask?
Süleyman Aleyhisselam'dan beri dava bu.
Can I? May I sorabilir miyim?
e, konu şu konuya geçmeden kısa bir şey söyleyeyim. İlginç bir şey çünkü. Şimdi hocamın söylediği şu. E, Süleyman Aleyhisselam, yani biz İslam'ın da kabul ettiği biliyorsunuz meşhur Yahudi kralıdır aynı zamanda.
E tabi Davud Aleyhisselam'la Süleyman Aleyhisselam ikisi.
E, Süleyman Aleyhisselam döneminde Yahudiler büyük zenginlik ve güç içindeydiler.
Tabi dünyanın
Fakat daha sonra Babil kralı biliyorsunuz geldi e, üç yüz dört yüz yıl sonra yaklaşık bütün e, İsrail devletini yıktı ve Yahudileri Babil sürgününe götürdü.
Buhtu Nassar.
Hah, Nabukodonozor diye de geçer.
Evet. Evet, o bizim, bizim
Nabukadnezar.
Hah.
kitaplarda Buhtu Nassar diye geçiyor.
Buhtunassar, evet, şeycesi, Arapçası.
Evet, evet.
Şimdi bu Nabukodonozor'dan sonra Yahudilerin oradaki e, esaret döneminde e, bildiğimiz eski ahit dediğimiz Yahudi din ve kültürünün dışında hocanın söylediği eski Babil e, öğretileriyle de tanışarak ha orası, orada o Yahudi sistemi onu halvet ederek bambaşka bir sistem haline getirdiler.
Babil öğretileri o sihir ilminin merkezi orasıdır. Evet.
Nitekim sonra özgür kaldıklarında ve tekrar memleketlerine döndüklerinde o bu bu ha, hı.
O gücü geri top bulmak için hala arayıştalar.
Peki ben
Süleyman Mabedi'nden esas bulacakları mesele altın gümüş değil.
ben bir şey soracağım.
Sihir ilminin esas zannediyorlardı ki hala kendileri de kafir oldular işte o yüzden. Süleyman Aleyhisselam'a peygamber demiyorlardı. Sahir diyorlar yani kral, büyücü kral. Dolayısıyla haşa Süleyman Aleyhisselam dünyayı neyle hükmediyordu? Şeytanları bağlıyordu, cinleri, işte efendim Yemen kraliçesi e, Belkıs'ın Sebe'den e, tahtını getiriyor. Kur'an'da var bunlar. Bunları nasıl yapıyordu?
Hazreti Davut'un da oğludur.
O günkü şu anda o teknolojiye, mesela ışınlama denilen şeyin, şu anda Kur'an'da tek misal olarak getiriyorsun, saniye geçmeden e, e, sırça köşk camdan olduğunu Kur'an söylüyor. Yemenlere, Kenan ilinere, Kudüs'lere, Kudüs'e anında getirdi. Bunu Kur'an da söylüyor. Bu kerametle oldu. Peygamberin mucizesi Asaf İbni Berkiya'nın kerameti bu. Ama onu anlamıyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Onu büyüyle yaptı dediği için o güce dönmek istiyor.
Bir şey sormak istiyorum. Şimdi bir tane bir tane büyücü var.
Konumuza dönemiyoruz değil mi?
Diyelim ya büyü demeyelim, şöyle diyelim. Bir hoca var İstanbul'da, diyelim herhangi bir semtinde. Adam büyü yapıyor. E işte kaynananın dilin ayrılmasını filan, tamam.
Karı kocanın ayrılması için. Tabii, tabii. tabii.
Gidiyorum ben şimdi, çat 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 kapıyı çalıyorum. Merhaba, merhaba, ben geldim. İşte şu iki çift, şu çifti ayırmak istiyorum. Bana bir büyü yap diyorum. Soru. Bu adam racona uygun büyü yapıyor mu? Yoksa büyü adı altında bir sahtekarlık mı yapıyor? Hangisi?
İkisi de var.
Çok net bir soru sordum.
İkisi de var. Şimdi bir var ehli olan, hakiki büyücü, sahir. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Bunlar tabii en büyük günahkar. Yedi en büyük günah şirkten sonra var.
Öyle bir güç var mıdır peki? Soruda o
Yani adam
Var.
da var.
biliyor büyü yapmayı.
Hayır bak ben ayet okudum sana. Diyorum ki bak bunlar zarar veremezler ancak benim iznimle verir diyor. Şimdi birisi sana, bu, bunu bu kadar basit konuşuyorum yani, şeye indirelim. İlmi çok konuşursak halk anlamıyor. Birisi sana şu bardakta çay ikram ederken zehir biraz katsa zarar verir mi vermez mi kadar basit bir soru. İtikadımız nedir? Allah yaratmadan kimse zarar veremez ama bunun içine zehir koyduysa Allah'ın izniyle sebepler alemindeyiz. Zarar verir mi? Verir. Sihir ilmi de böyle iki tarafı keskin bıçaktır.
Ama hocam şimdi bunun şeyi yok.
Zarar verir diyor Kur'an. Benim
O zaman
Hocam,
iznimle. Senin itikadın şu olacak.
o zaman sorunuzun sorusunun cevabı her halükarda bir ihtimalini yükseltiyor o büyü yaparak
Ha o zaman Allah bu... Şu var ama.
hocam şimdi bunun
diyorsun.
Ha tabii ya büyü, büyünün zararı inkar edilemez.
hocam bunun bir ölçüsü yok.
Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın pe- peygamber olduğu halde sallallahu aleyhi ve sellem imtihan. Niye felak nas geldi? Büyücülere gitmeyelim diye işte. Büyücülere gitmeyelim diye felak nas geldi. Şimdi
Melik bir şey.
Hocam bunun bir ölçüsü yok ama şimdi mesela e, hayır Ahmet Hakan Bey'in sorduğu soruya karşılık yok.
mesele ne? Efendim, ha? Ha tutar tutmaz onu demiyorum. İyi bilen var, bilmeyen var. Sahtekar çok.
Sizin verdiğiniz cevabın bir ölçüsü yok. Yani mesela büyüyü e, kim yapar ve kim hak ediyor?
E tabii yok.
Yani mesela ben geldim size dedim ki
Yok büyü yapılmaz. Büyü hak etme diye bir şey yok. Büyü haramdır. Büyü yapılmaz.
yapılmaz.
Yok. İsterse senin kaynanan seni bilmem ne ne kadar zulmederse etsin. Seni ona büyü yapmak yok. Haramdır. Sen hacet namazı kılarsın. Gece teheccüde kalkarsın. Yasin okursun. Allah'a yalvarırsın. Beni bunun şerrinden kurtar dersin. Allah kurtarır. Sen büyü yolunu tercih edemezsin.
Peki ben büyü
Büyü
O zaman
yapıyorum.
haramdır.
büyü tamam güzel. Büyü var.
İstersen, istersen git hapishanede inim iniminle büyü yapamazsın.
Hocam o zaman şunu, şunu mu diyoruz?
Büyü İslam'da meşru bir yol değildir.
Şimdi netleştirdik.
Yani ben mazlum da olsan beddua edersin.
Ha.
Bak, İslam'da büyü, büyü, ya bakın büyünün etkisi,
İslam'da büyü yok.
Var ama kullanılmaz.
bak işi birbirine karıştırıyorlar, karıştırıyorlar.
Doğru mu?
Bir, büyünün hiç etkisi yok, büyü diye bir şey yok, hayal alemi diyenler var. Bu Kur'an'a zıttır.
Tamam.
Çünkü ilim olarak öğretildi diyor.
Tamam.
Bu hayal diye bir şey değil.
Müslümanlar büyü yaparlar mı?
Bu Müslüman, Müslüman içki içer mi?
Tamam.
İçiyor işte. Büyü de yapıyorsa en büyük günah işliyor. İçkiden de büyük, zinadan da büyük.
İslam'da büyü günahtır.
En büyük yedi günah var. Başta şirk, ikinci adam öldürmek, sihir geliyor.
Peki.
Üç.
Çok güzel. Şimdi netleştirdik.
Aa, tamam.
İçteni bu seb'al mubikat.
Günah. Yani büyü günah.
Evet, İslam'da büyü hocam.
Sahih hadis yedi tane ocakları batıran, cehenneme gönderen günahtan sakının diyor.
Hocam Melik bir bitirsin.
Şimdi netleştirdik.
Yani gavurluktan sonra ikinci, üçüncü kademe büyü yapmak.
Çünkü yoğun soruluyor da.
Tabii.
Şimdi netleştirdik.
Aman aman.
İslam'da ha, evet, İslam'da büyü ve tamam.
Büyü yapmak için hiç, zaten sorun nerede? Büyü bozma durumundan bütün millet gidiyor. Yani üçte biri yaptırmaya giden de var. Üçte ikisi bozdurmaya gidip o da oltaya yakalanıyor.
Peki bozdurmaya giden nereden biliyor büyü yapıldığını?
Hocam
Şimdi şöyle, bir defa hiçbir sıkıntısı olmayan bir insan bir yere gitmez. Bir bunalımları oluyor, sıkıntı oluyor. Burada şey karışıyor.
Ya belki psikiyatriste gitsin.
Psikolojik mi? Hayır hayır, psikolojik mi? Efendim, yaşadığı bir travma mı? Şimdi bunların da bir farkı var. Bak onu dedim. Yani şimdi nedir? Sebepsiz sıkıntı. Yani derdin yok, gamın yok, tasan yok, hiçbir şey yok.
İçimde bir dert var.
Durup dururken sıkılıyorsun. Böyle psikiyatri çözemiyor.
Psikiyatriste gidiliyor böyle durumlarda.
<laughs>
Psikiyatriye gidiliyor. Psikiyatri, psikiyatri çözemiyor.
deşarj alanı.
Ya babacığım, psikiyatri çözemiyor.
Hocam şimdi şöyle.
Çözemiyor.
O da psikolojik bence.
Esas
Bir büyü yaptırıyorsun.
Tamam. Hocam şöyle netleştirelim. Şimdi siz diyorsunuz ki İslam'da büyünün yeri var ama kullanılmaz.
büyünün yeri var demiyorum. Şimdi ben şunu diyorum.
Büyü var yani ama kullanılmaz.
Zehir zarar verir mi? Bak, zehir zarar verir mi diyorum.
Tamam, zehir var ama kullanılmaz.
Zehir var, zehir zarar verir mi?
Tamam.
Verir, tesiri var mı?
Aynı şeyi söylüyor Melik
Var.
Tamam.
de.
Yaratan ancak Allah'tır.
Aynı şeyi söylüyorsun.
Neyse bu kadar basit indirdim yani.
Şimdi peki size size sorum.
Dünya kadar ayet hadis okuyacağım şimdi
Tamam, o da onu
Hocam.
ama. He.
söylüyor hocam.